Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir tane kral varmış. Kral onun yerine geçecek bir kişi arıyormuş. Sonra e, kral oğullarını çağırmış. Oğullarını çağırınca oğullarım beni ne kadar seviyorsunuz demiş. En büyük oğlan demiş ki ben seni altın kadar seviyorum demiş. Onda mutlu olmuş. Bir kese altın ona vermiş. İkinci oğluna geçince babacığım ben seni e, saraylar kadar seviyorum demiş. Ona da mutlu olmuş. Ona da bir altın kese vermiş. Üçüncü oğluna gelince babacığım ben seni tuz kadar seviyorum demiş. Bana tekrar sormuş oğlum beni ne kadar seviyorsun demiş. Tuz kadar seviyorum dedim ya babacığım. Ee, sonra e, öyle deyince de e, askerler şunu zin ormana atsın demiş. Ee, sonra ormana atınca bir ev görmüş. <coughs> Bir ev görünce kapısını tıklatmış. Ee, Bir nine varmış o evde de. Ee, Kim o demiş, benim demiş. Sonra kapıyı açmış. Ee, demiş, nineciğim birkaç gün sende kalabilir miyim demiş. Ee, sonra e, o da tamam. E, sonra demiş ki o, senin tarlalarını bir de hayvanlarını otlarım demiş. Sonra da nine de kabul etmiş. Ee, günler çatmış bitmiş. Sonra da bir gün gelmiş. Ee,